Senin yalancı aşağılık bir adam olduğunu biliyordum ama aptal olduğunu bilmiyordum Ejder. Ne sandın? Ha? Beni satıp kurtulabileceğini mi sandın?
Ben seni satmadım Macide.
Şile'deki evden niye bahsettin Meral'e?
Meral Harika'nın M O B S kayıtlarını araştırıyordu. Eninde sonunda bulacaktı zaten.
Polis şimdi Kader'i bulmuştur değil mi? Beni almaya geliyorlardır. Hapse birlikte gireceğiz. Hiçbir yere gitmiyorum ben. İsterse yüz tane polis gelsin, ben kızımı bırakmam, buradan bir yere ayrılmam.
Kimse seni kızının başından bir yere ayırmayacak. Meral ve kızlar seni Şile'deki eve gittiler ve Kader'i orada bulamadılar.
Nasıl bulamadılar? Sen bırakmıştın onu oraya.
Meral'le Harika'nın konuştuğunu öğrenince işlerin buraya kadar gelebileceğini fark ettim. Polis eninde sonunda bulacaktı. O yüzden gittim Kader'i çıkarttım oradan.
Yardım edin! Ya kimsin sen? Neden yapıyorsun bunu lütfen? Bunu lütfen.
Arkadaşlarla ava çıktığımızda kullandığımız bir kulübe var. Oranın sahibini aradım. Ava çıkacağım dedim. Buyur kullan senindir dedi. Ben de Kader'i oraya yerleştirdim. Gözlerden uzak ıssız bir yer. Zaten özel bir mülk, kimse yaklaşamaz oraya.
Dolayısıyla Kader'i kimse bulamayacak.
Neyse ne. Kader istiyorsa gebersin, umurumda değil. Yeter ki benim kızım iyileşsin.
Bak bir taşla iki kuş vurduk. Hem şüpheleri üzerimizden kaldırdım, hem de Meral'in bana güvenmesini sağladım.
Sana güveniyor ama benden şüpheleniyor sayende.
Acaba niye aynı şeyleri tekrarlayıp duruyorsun? Üzüntüden mi? Sen kalkıp bana Ejder'cim çok teşekkür ederim, bak bizim için neler yapmışsın diyeceğine.
Şimdi seninle uğraşamayacağım Ejder. Kızım gözünü açsın, başka hiçbir şey istemiyorum ben.
Harika için ben de çok üzülüyorum. Tam burası acıyor. Hakikaten. Yapma böyle. Yanındayım senin. Merak etme. Bu felaketi de beraber atlatacağız. Tamam.